Burası BEŞBİN Evler Mezarlığı, Karabük BEŞBİN Evler Mezarlığı. Önce çok küçük bir kısımdaydı. Gittikçe büyüdü. Burası en üst taraftaydı. Şimdi burası ortalarda kaldı. Evet. Hepimizin geleceği yer burası. Ölenlerin mekanları cennet olsun. Allah günahlarını affeylesin. Evet. İleride şu boş görünen arazilerinde mezarlık olacağı garanti. Burada mezarlık falan yoktu. Şimdi buralar burası Karabük mezarlığından mesela BEŞBİN Evler Mezarlığı. Ölenlerin ruhlarına fatihalar, mekanları, durakları cennet olsun. Hepimizin geleceği yer burası.